Kimdir Nedir kanalıma hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde ikinci sayfa programına katılan ses sanatçısı ve yazar Onur Akay, Gönül Yazar ile ilgili açıklamalarda bulundu. Gönül Yazar, gözleriyle ilgili çok büyük problemler yaşadı. Gönül abla gece saat üçte yataktan kalkmış, halı kayınca duvarın sivri kısmına gözünü çarpmış, gözleri resmen patlıcan mor olmuş. Morluk on altı gün sonra geçti ama bulanıklık başladı. Bir buçuk sene bulanıklık geçer diye bekledi. Hastaneye gitmedi ama rahatsızlığı geçmedi. Sol gözü tamamen görmüyordu. Sağ gözünde de bulanıklık başlayınca çok korktu. Özel bir hastaneye gitti ve iki ayda ameliyat oldu. Başarılı bir operasyon geçiren seksen beş yaşındaki sanatçının son durumunu paylaşan Onur Akay, doktorlar iki gözünü de düzeltti. Pırlanta gibi görüyor. Telefonla konuştum ve gözlerim pırlanta gibi oldu diyor ifadelerini kullandı.